Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin doktor.
Hoş bulduk.
Bir önceki bölüm doktorcum, civancım şuradaki bütün zırhları yaptı. Ve
Yapmadım da şeyleri yapıyorum işte.
yapıyor işte yavaş yavaş. Şuradaki zırhlar kaldı.
Bir orada, oradan bir burada.
Bunlar için de bize Eclipse Alloy lazımdı.
Onları Mehmet'e
Ne kadar nerede en zor var bana kösüyor zaten.
onları Mehmet'e bıraktım.
Burada biriken nedir? Netherite esansları alıp şöyle Nether ingot'a çeviriyorum. Ingot'tan da bloka 9 blokumuz oldu. Şu ortadaki şeyden Upgrade blank.
Doğrusu. Ha, ondan yok. Ondan yok. Ha, yokmuş harbiden.
<laughs> Allah Allah. Sistemde var. Ben attığım için var.
Chorus fruit lazım bize. Ben gideyim bir chorus fruit yaptırıp geleyim. Bizim portal nerede? Kırdım mı lan portalı?
Sonra şöyle mu?
Yukarıda mı bizim portal?
Sonra şöyle ne yapacağım?
Dedi, aa ölüyoruz lan böyle. <laughs> Aşağı inince zırh değiştirmek lazım.
Ha?
Chorus fruit lazım ya şeye için. Bir sonraki yapma upgrade için. Bir sonraki upgrade için. Chorus fruit istiyor. Ha, şu eski zırhı giyeceğiz. Bu zırh olmuyor.
Su şeyi basacağız işte şimdi. Az dayanırsa.
Yoksa şey derinlikten. Derinlik olmuyor.
Tamam işte.
Chorus fruit yapıp geliyorum. Şarkı basalım. Çevir. Bana çıktı.
Bu gece görüşü niye çalışmıyor?
Şimdi ben de çalışıyor.
Ne yaptığında çalışıyor?
Ben Ç diye bir tuşa atadım da orada şöyle bir shift'e basılı tut, orada bak tuş gösteriyor.
Shift'e basılı mı tutayım?
Ha, o şeyin üstüne shift'e basılı tut, orada tuş gösteriyor. Enable diyor. Enable yazıyor. Enerjinin altında. Mesela zırha gel.
Bir dakika şuradan. Bir sıra daha şuradan craft attırayım da.
Zırha gel. Shift'e bas, evet.
V'ymiş sende. Ben Ç'ye atadım mesela.
Nerede yazıyor?
Bak şeyin Forge enerjinin altında.
Ben V'ye basınca bu açılıyor.
Çakışıyor demek ki tuşunu değiştir. Ben Ç'ye atadım.
Nereden atadım onu?
Tuş atamaları gene işte.
Options, Control, Key Binding.
Kontrol. KM1000.
Night Vision yok ki bende V'de.
O değil lan.
Neydi o?
Tuşa gel. K'ye gel. K'de. K V'ye bak. V'ye yaz sen de. V tuşuna bak.
Tuşlarına da bakılıyor.
Yukarı önce K yaz. Yukarı önce K yaz. K 2 nokta. Sonra V. Altta şimdi bak bakayım.
Hangisi?
Open crafting değil. Toggle at. Fatality boots. Tool ability. Tool ability olması lazım galiba.
Emin misin?
Yoksa değiştirsin işte. Başka tuş. Neye de çakışıyor şu an attığım tuş. <laughs>
Hepsi çalışıyor.
Ben Ç'ye atadım şey Ç'ye. Farklı tuşlar yapsaydın yanları.
Yani neye basınca hepsi çalışsın işte.
Da çalışmıyor işte. Çakışıyor tuşlar. Modlar çakışıyor o zaman. Ayrı tuş atacaksın işte. Çakışmaması için.
Ben kaskı giymemişim ki.
Enable disable yazıyor mu kaskın üstüne deyince?
Ses ne diyor? Basıyorum olmuyor mu?
O şeye bakacaksın o zaman. Tuşunu değiştireceksin. Başka çakışmayan tuş atacaksın. Ben de mesela enable yazıyor şeyde. Enable press C. Sen de şu an disable'da bu şey. Shift'e bas bakayım kaskında. Sende de enable. Şey atalım mesela şeyi de. Bilmiyorum. Anlamadım.
Nasıl uçuyorsun lan?
Elytra'yla.
<laughs>
Dandik ya Elytra'yla düzgün uçamıyoruz ki. Elytra şeyin takılı değil mi sende şu anda?
Hı hı.
Çantanı çıkart bak şunu tak boost veriyormuş. Sistemde varmış önünde aldım bir tane. Çantanı çıkart onun yerine onu tak. Boost veriyormuş bu.
Hı hı. Ne oldu?
Bana mı tamam. Enderman. Bir şey çıkmış Enderman.
Hı. Sen dövüyorsun dövüyorsun, kendine bana atıyorsun değil mi?
Kaskta şey yapabildin mi? Water breathing. Water breathing.
Yapacağım Allah kısmet ederse. Ah.
Diğerini yapamıyoruz sonuncusunu.
Mentali mi?
Ha.
Neden?
Kask tamam, göğüslük tamam.
Hmm.
Paltolda run basma istiyorsan. <laughs> Run'la walk basma <laughs> bence. Ben bastım da bir alta yaramıyor. Bir tane gördüm. Ama şey de orada lan.
Geldi ipne. Nerede o?
Orada önümde.
Etrafını yünle kapatalım onu.
Bakalım zırh dayanacak mı ya? Zırhı gerek. Yok, zırh dayanmayacak mı? Ölecek ben.
Oha, 500 canı var oğlum.
Öldürdü. TP atacağım. Lan dur bekleyelim zaman.
Ben de öldüm.
Hiç.
Silah alalım elimize. <laughs>
Aa, benim silah şarjı bitmiş.
Ağzına sıçtı.
Şarjlamam lazım silah.
<laughs>
Silah şarjlamam lazım benim. Öldürdün mü?
Öldürdüm bir daha doğuyor.
Şeylerden dolayı işte ya. O çağrıcılar var ya, beyazlar. Onlardan dolayı.
Gör.
Ancient City. Şimdi Ancient Factory. Ancient Factory gel. Evet. Ama metre yazmıyor bunda. Ancient Factory'de. Nasıl gideceğiz bunu?
Evet.
Bu tarafı gösteriyor da Ancient Factory. Yüzecek bakalım, bir gidelim biraz. Yön değişirse şey yaparız onu. Ondan sonra bakarız. Trading'e.
Bu ne lan? Ne buldum ben?
Sırayla gidiyoruz işte ya. Yani bulacaksak.
Tarla buldum. Rich soil falan buldum.
Keşif yapıyoruz. Evet, full. Aa gel Mehmet, buldum.
Ben de şey buldum. Tarla adası.
Beraber gireriz şuraya. TP at istiyorsan hiç uğraşma.
Geliyor ne olacak? Aşağıda mı yukarıda mı?
Aşağıda. Çankı yarmışlar bildim bunu.
Ne burası?
Yok beraber inek.
Şu üstümü boşaltayım da. Hı hı. O ne lan? <laughs>
Tara tara. <laughs>
Uf. Ağzıma koydu. <laughs> Sen öldürmüşsün beni.
Nasıl ben öldürmüşüm? Önüme mi geçti?
Öyle yazıyor. Evet iyice doktor tarafından öldürüldü diyor.
Ha, drop loot attı. Loot attı biraz. Loot topladı. Ne var bunun içinde? Gel içeriğine girip bakalım.
Çığlık atıyor bak. Ne kristali bu? Anvil kristal diye bir şey bulduk.
Bilmiyorum ki. Ha, al bakalım o da kullanırız.
Evet.
Uranyum ore diyor.
Al bakalım belki bir işe yarar. Paket var mı?
Paket. İşte o gün dedim ya hatta şey bitti. Gübre bitti, devam edecektim de.
Onu hatırlıyorum. Bak ne diyorum sana?
Hmm,
Yaptığın konusunda hiçbir sıkıntı yok.
Allah.
Hepsini hatırlıyorum. Ama dediğim gibi buraya yapıldığından haberim yok.
<laughs> Oraya oraya. Her şey eksik çünkü.
Şimdi yemliklere doldurayım diye uğraşıyorum da.
Hı hı.
Yavru attım şuraya. Bir baktım yemliklerin hepsi uzamış. Tepede Mejo 1, 2, 3, 4 yazıp duru.
Onun belki biri ikisi kapalı da olabilir. Yeni ektim diye kapattıydım.
Bakayım ben bakarım.
Bir şeyi birini şeyden getirdim çünkü.
Üstüne düşenin fazlasını yapmışsın.
Ee, Gaçanın orada Tinto ekliydi. Tek tek onu iptal ettim.
He oradaki evet.
Şeye çevirdim. Meco'ya çevirdim.
Gaçalar falan toplayacağım zaten orada.
Kaçaları topladım götürdüm ben. <laughs> Astra'ya koydum bile.
Topladın mı?
Ama şey lazım işte bana oraya 4-5 tane Snow Owl lazım.
Ne? Sınav mu?
Aha, kar baykuşu.
Al git direkt, yavru var şu anda üzerimde 3 tane.
Gübre için. Gereksiz olan büyüyenlerden fark etmez. Çöp benim için şey için lazım.
Hatta sana neyi lazım?
Sıçacaklar.
Ha, sıçacak diyorsun. Tamam, buradaki şeylerin hepsini al git. Öncekilerin hepsini al git buradan.
İşte onu ayarla bir sandığa koy.
Var burada şeyde.
Getirirken götürürüz bunu.
Koza dolabın içinde yerini biliyorum ben sana fotoğrafını atarım. Oradan al git. Ne kadar şey alacaksın.
Sonra patates matates bir sürü bir şey buldum dostum.
Bura bitti herhalde. Burada başka bir şey var mı?
Bunlar ne lan?
Ama aşağıda savaşıyor mu?
Mavi mavi yumurta gelmiş oğlum buraya. Aa, bunlar da brontoymuş.
Mavi mi?
He. Ben bunları çıkarmıyorum unutmuşum.
Bronto. Hepsinde Bronto yazıyor. İnsan yazar ağırlık yazar. Ne bileyim hasar yazar.
Yok. Ya ben bildiğim için yazmıyorum işte. Sen
Totoş'a kaç zamandır diyorum.
üstüme bastı amına kodum. Şuradan kozaları geri alalım. Şunları koyalım. Tamam. Başka yoktur herhalde değil mi bunun? Böyle bir şey.
Yok.
Pyrolar falan vermiştir herhalde. Aynen onları yüzlemiş. Zaten büyümüş. O ne lan? Çiftleşmesi açık ya bunun. Neyse, şu kozaları da buraya atayım ben. Üstündeki Birol abinin.
Orta sonrası boş yerset.
Ha, kalmasın işte. Burada ne varmış bakalım böyle bir. Çarça satışları nasıl gidiyor?
Valla Discord'un birinden banladılar galiba. Bilmiyorum, hiç uyarı uyarı da vermediler ama. Satacaksan satabilirsin. Orada bak sadece beyaz ve kırmızı beyaz yumurtalar var bir sürü.
Yok be, ben de yeni
Bayağı yumurta var.
Oraya nereden gittiniz?
Etrafı da gez bak. Suyun üst kısmı.
Aç. Al. Zaten onu hiç açmıyorum Kuzey. Sanki bilmiyoruz gibi ya. Bir yudum alayım mı diye. İçmek için zaten şey yapıyorsun.
Anasını satayım benden ne vodka içiyorsun da bir alkol içmiyorsun, senin ağzına sıçacağım çocuk.
Bir tane vodka
Benim burada da var bir tane.
<laughs>
Şöyle yoldaş olsa bana beraber içelim anasını satayım. Şöyle baba oğul vuralım şişenin dibine.
Var.
Yapılıyor.
Zibidi.
Fazla alkol sağlığa zararlıdır.
Lan anan. Ne yapacaksın ananı? Ben izin veriyorum. Anam izin vermiyor diyor ya.
<laughs>
Allah Allah. Ben verdikten sonra anan kim oluyor?
Doktor nerelere gidiyor?
Evet. 9 tane şey var burada.
Hı.
Aşağı katlara doğru bakak işte.
Pyro pyro.
Hı. Aşağı kata baktım da aynı katın mavisi.
Hiçbir şey yok mu buralarda?
Yok. Bir alt var.
Altar ne olarak kullanacağız acaba? MP işaret atıyor mu? Evet. Burayı MP işaret atsan burayı için. Bir şey için lazım olsa gerek buraya. Pink atıyordun ya sen.
Şeye Astra'ya da geçirelim mi dişi? Yoğunluklu.
Olabilir.
Bir grup da oraya kuralım mı dişilerden?
TP at istiyorsun TP.
Tırmanmaya çalışıyorum.
Alo.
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 Ananı
Ne yapıyorsunuz?
Sana attım en son SS'lerin resmini gördün mü?
Aa,
WhatsApp'tan mı attın?
Vallahi WhatsApp'tan atmış olabilirim.
Bakayım.
Evet, WhatsApp'tan attım.
Ha, bu klip bir yerde patlamış diyor. Acaba nerede? Hiçbir fikrim yok.
Ben bir alttaki resme bakarsan oradan da fark görürsün.
Tamam, fikrim oldu şimdi.
Neredeymiş çözdün mü? Sana RR'ye tartalım o klip patlar dediğim yer var ya işte orası. En üstteki teleport aşağıya görmüyormuş.
Daha dün gittim ben oraya.
Klip görmüyormuş demek ki. Evet doktor ne tarafa?
Evet.
burası.
255 mi? 79 renk, ağzından ayakları 83 yeşil.
Ay, siyah yeşil mi? Öteki daha cazip geldi.
Beyaz mı? 255.
Yani. Kırmızıyla vurdurdu. Kırmızı beyaz olur işte. Mehmet Ali var mı senin tanıdığında Megatherium yoksa alak mı?
Yok tanıdığım ama atarım.
270 demiş Megatherium varmış da.
271 damage, 70 HP'si var, stamina da 20.
Bence hoş.
Ne yapıyoruz? Kırıyoruz mu? Ne örüyoruz?
Arkadaşlar.
Bitti, başka daha yer yok ki.
Bitti mi bu kadar mı?
Ha, pusulayı bitirdik.
Vay be. Bu sıra da bitti.
Arda bizim Bron şeylerin, Rhino'ların trait'leri nerede ya? Çıkan Rhino'ların.
Öyle değil, onu bana soracağım.
Hangileri? Onları Mehmet ayarladı. Ben de değil.
Ya da var mı?
Var.
Donduğu bir yer.
Var, hatta şu anda da çıkarmak üzereyim. Elimdekilerini öldüreceğim. Onlardan da güzel bir şey çıkarsa.
Hani yavru mekanda trade yeri yaptık ya beraber Mehmet Ali, hatırlıyor musun?
Yaptık da Rhino'ları da oraya koyduğumuz aklıma gelmedi.
Bunu başka nereye koyacağım?
Aa, bunda trade yok la.
Çökmüşüzdür.
Nasıl bunların siz benim koza dolabımda olduğumdan bile haberiniz yoktur. Nereye sökmüşsünüz?
O zaman trade gelmemiştir kanka. Trade'den önce.
Bunların zamanında trade yoktu zaten.
O ara.
Doğru olacak tabii lan, ben konuşuyorum.
O zaman yoktur. Ondan yoktur.
Kafasını. <laughs>
Ama o zaman öldür gitsin. Tek tek bakmama gerek yok.
<laughs>
Doğru diyor. Doğru olacak tabii.
Rhino mu?
Ha?
He, Rhino, Rhino.
Rhino mu o bahsettiğin şey? Ha, öldür gitsin.
Hmm.
Hey you. Konuşuyor bu doktor. Uf.
Çıkak yaraları gezip bakalım.
Amına koy. <laughs>
Ne oldu?
Bir yumruk attı beni, attı dışarı. Hey yo dedi. Bir koydu.
<laughs>
Beni dışarı fırlattı. 6 tane time kristal.
Tepe atamıyorum.
Ha?
Tepe atamıyorum.
Deneyeyim.
Not teleported this dimension. Dimension'a teleport atamazsın diyor.
Dark Rift diyeyim.
Tamam. Yazdım.
Rift'te teleport şey warp da gitmiyor. Ve bir kere öldüm çıktım. Gerçi ölmedim. Yumruk attı. Şarjı bitti silahın.
Ölmüşsün o zaman.
Ölmüş de olabilirim, bilmiyorum.
Ne yaptı
Şey
Ölmüşsün öyleyse.
nerede?
zırhta ölme koruması var ya.
Ne yaptı nerede?
Kime ne yapsın nerede?
Senin sesin niye az geliyor bana bir dakika.
Bana da az geliyor, sorun yok.
<chuckles>
Bak ne verdi, gel gel.
Nerede?
Sen simsiyah seviyorsun ya. Bak senin burada hazır bak.
Eclipse Ember Fuel 64 tane.
Ha.
<laughs>
Ya, yayını görüyorsan bak full 79
<laughs> Ya
Bence bitmiş doktor bu oyun.
270 Bronto siyah hazır senin.
Kreatif Iron Block mu? Ne iş lan böyle?
14 14 <laughs> derece yazıyor.
Yok.
Kesin bu şeyin altına koyuyorum bunu, o derecelerin altına. Dereceyi ayarlıyorsun.
Ha, derece ayarlama bu.
<laughs> Craftlanmıyor oğlum bunlar.
Ha,
Kreatif moddan geliyor bunlara. Bitmiş doktor oyun, haberimiz yok.
Ha, boş kozaları koyayım.
Var mı buradan seyircilere söyleyecek bir şey? Şöyle 3 tane şundan verdi şu drop bak.
aç pardon.
Gördün mü? Attım sana.
Ne verdi?
Bunu 2 gün uğraştım ben yapmak için.
Bir şey açtı pardon.
Oğlum bizim neden böyle zoom yapıp duruyor ben anlamadım ya.
Ha, başlangıç noktamız.
Vay be doktor.
Burada başladık, burada bitiririz.
Merhaba doktor.
Merhaba.
Saatlerce uğraştık ve sonuna geldik.
Hoşça kal.
Vay be.
Ha, yeter. Uzun uğraşlar sonunda. Kaç bölüm oldu artık? Mehmet BALCI yazar.
Ya 88 bölüm oldu. Bir son bosslar kaldı.
80.
Bosslara da bizim ne gücümüz ne de uykumuz yetiyor.
Olma.
<sighs> Yeter.
Yeter.
Azıcık oynadık. Malzeme kastık. Farm yaptık. Otomasyon yaptık. Her zamanki gibi.
Birkaç yeni motor keşfettik.
Ha, birkaç yeni mod öğrendik. Bu neymiş ya? Bu da açık bundan oyna.
Hadi bay bay hadi.
Hadi.
Yeter. Yemeği yiyeceğim.
El sallayalım hadi. Biz ekmek yemeye gidiyoruz.
Gülü gülü.
Kendinize iyi bakın.
Gülü gülü.
Bu video Nisan 28'de çekilmiştir. Ne zaman izlediğinizi yorumlara yazın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Gulu gulu. Gulu gulu gulu.